Merhaba arkadaşlar, bugün egzersiz fizyolojisi üzerine çalışıyoruz. Deneyimizi hazırladık. Öncelikle burun tıkacını taktık. Kanal 1'e takmış olduğumuz hava akım çevirgecini sol elinde tutuyor. Kanal 2'ye takmış olduğumuz elektrotları sağ omzuna beyaz, sağ kaburga altına siyah, sol kaburga altına kırmızı olacak şekilde yerleştirdik. Ve son olarak da ısı çevirgecini sağ işaret parmağının ucuna taktık. Şimdi kalibrasyon aşamasına geçiyoruz. Bunun için BSL Lessons 3.7 adlı programımızı açıyoruz. Programımızdan L15'i seçiyoruz, egzersiz fizyolojisi. Burada deneyimizin adını giriyoruz. Sonrasında kalibrasyon aşamasına başlıyoruz. Kalibrasyon için deneyimizin hazır oturur pozisyonda sakin bir şekilde kalmış olmasına dikkat ediyoruz. Sol üst köşede bulunan Calibrate tuşuna basıyoruz. Bu tuşa bastıktan sonra sistemimiz 8 saniye boyunca kayıt alıyor. Deneylerimizin aşamalarına geçmeden önce deneyimizin en yüksek kalp atım hızını hesapladık. Çünkü deney boyunca bu kalp atım hızının üzerine çıkılmaması gerekiyor. Şimdi deneyimizin ilk aşamasına başlıyoruz. İlk aşama için record tuşuna basıyoruz. Bu sırada deneyimizin rahat, sakin, dinlenir bir pozisyonda ve sadece ağzından nefes alıp verdiğine dikkat ediyoruz. Record tuşuna bastıktan sonra 5 saniye boyunca kayıt alıyoruz.
Deneyimiz 5 dakika boyunca egzersize başlıyor. Şimdi deneyimizin 3. aşamasına geçiyoruz. Bu aşamadan önce deneyimiz tam 4. dakikada terlemeye başlamıştır. Bu aşamadan deneyimizden egzersiz sonrası 5 dakika boyunca dinlenme halinde kayıt alıyoruz. Şu anda deneyimiz bitti. Veri analizi için suspend tuşuna basıyoruz. Daha sonrasında done tuşuna basarak deneyimizi bitiriyoruz. Burada bize bitirmek istediğiniz emin misiniz diyor. Buna yes diyoruz. Sonrasında Analyze Current Data File diyoruz ve veri analizi kısmına başlıyoruz. Bu aşamada Marker Manager'dan egzersiz başlangıcına gidiyoruz. Buradan her 30 saniyede bir olacak şekilde demetlerimizi seçerek üstte gördüğümüz verileri tabloda bulunan yerlerine yazıyoruz. Bunu egzersiz sonrası için de aynı şekilde 30 saniyede bir olacak şekilde tablomuza kaydediyoruz ve deneyimizi sonlandırıyoruz.